Evet, çok değerli dostlarım. AKP'li Fatma Şahin diye bir milletvekili var. Vekil var. Bayanlar çoğunlukla. Diyor ki bu ülkede diyor AKP'yi diyor bir diline dolamışlar diyor. Herkes diyor vur abalıya vur abalıya. Peki abalıya vurmayalım. Şimdi koca koca şirketlerin vergi borçlarını sildiniz. Emekliye vermediniz. Sayın Mehmet Şimşek milleti zengin etti. Paraya para kattı. Zenginin parasına para kattı. Çalışana vermedi. Mehmet Şimşek şimdi Avrupa'dan gelmiyor. Mehmet Şimşek Avrupa'da ne arıyor? Ne arıyor? Sıcak para arıyor değil mi? Peki sıcak para aramasına gerek yok ki. Kur korumalı mevduata para vermeyeceksin. Parasını keseceksin. Emekliye vereceksin. Ya Sayın Mehmet Şimşek, Sayın AKP'liler, AKP'ye oy verenler. Bakın bu ülkede 2000 yılından önce tarım da vardı, emekli de iyi yaşıyordu, çalışan emekli olduğunda ev alıyordu, arazi alıyordu, euro alıyordu, dolar alıyordu. Şimdi geldik 2020'de AKP iktidar olduğundan beri şu anda iktidarın neyi alıp neyi alamadığına bakalım. O zamanlar hani diyorlar ya işte bundan 50 sene öncesi bardak mı vardı, 40 sene öncesi o mu vardı, bu mu vardı, televizyon yoktu, çamaşır makinesi yoktu, yoktu, yoktu. Bunlar hepsi AKP döneminde geldi. Biz bundan önce mağarada yaşıyorduk. Yani ağaç kovuklarında yaşıyorduk herhalde. Benim babam 71 yaşında. Biz 1996-97 senesinde çok öteye gitmeyeyim. Bizim evimizde renk televizyon vardı. 96-97 renk televizyonumuz vardı. Ondan önce de siyah beyaz televizyonumuz vardı. Biz, babam mesela et almak için kasaba gidip bir kilo et almazdı. Giderdi bir dananın bir tarafını komple alırdı. Bir paket bisküvit almazdı. Bisküvi tenekeyle alırdı. 100 gram helva almazdı. Helvayı tenekeyle alırdı. Babam bir kilo ayçiçek yağı almazdı. Yağı 10 litrelik, 20 litrelik tenekelerle alırdı. Yani biz her şeyi fazla fazla alırdık. Babam mesela gidip bakkaldan pirinç almazdı ama o pirinci çuvalla alırdı. Şekeri çuvalla alırdık. Şimdi yıl oldu 2020, 2018, 2020, 2025 bu aralar. Şimdi bakkala gidiyor insanlar. Bırakın çuvalla pirinç almayı, adamlar artık pirinci küreğin ucuyla alıyor. Yani bir pilav yapmaklık alıyor. Ya bizi Japonya gibi ettiniz ya. Millet neredeyse çupiyle yemek yiyecek. Çatalı kaşığı kaldırdınız. Kaldıracak. Hala diyorlar ki işte emekli onu istiyor. Peki CHP meclise emekli için önerge getirdi. AKP ile MHP sağ olsun imza atmadılar, reddettiler.
Emekliyle alakalı meclise ne geldiyse reddediyorlar. Ya arkadaş bir günde sizi getirin CHP'nin önüne koyun, deyin ki ya biz seyyanen zam için hadi siz bunun altına imza atın. Ya CHP atsın, MHP atmıyorsa öteki atsın. Zaten bu ülkede ne yaptıysa bir MHP bir CHP yaptı. Ama bu AKP'ye yol veren CHP'ye de iki çift lafım var. Bakın o Deniz Baykal'a da iki çift lafım var. Söylemeden geçmeyeceğim. Deniz Baykal mekanı cennet olmasın, mezarında dik yatsın. O Deniz Baykal bugün bu ülkedeki sefaletin anahtarını açan insandır. Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önünü açan adamdır. Onun da mezarında dik dönsün, nasıl dönerse dönsün. Hakkımı helal etmiyorum. Kısacası ben şunu söylüyorum. Benim hakkımı yiyen, çocuğumun hakkını, hukukunu yiyen bir garip zengin, bir grup zengin, etrafındaki kümelenmiş şirketler ve kur korumalı mevduatlara giden paralar, Diyanet'in saltanattan har vurup harvan savurduğu o saltanattaki Diyanet'e şunu söylüyorum. Siz bir gün vicdanınızı sızlamayacak mı? Bu devran bir gün dönmeyecek mi? Yahu Diyanet İşleri'nin altındaki lüks araçlar, ülkede insanlar et bulamazken Diyanet kurban etlerini götürdü, Pakistan'daki insanlara dağıttı. Ya Pakistan'daki insan bizle ne alakası var? Pakistan devleti kendi elemanına, kendi fakirine, fukarasına bakamıyorsa niye biz gidip Pakistan'a, Ermenistan'a, oraya buraya yardım ediyoruz? Ya biz çok mu zenginiz ya? Değiliz. Ama sağ olsun benim Diyanet İşleri Bakanım özel uçakla Pakistan'a gidiyor. Kur'an kursu açıyor. Cami açıyor, ne çok. Ya biz dini bu kadar ülkelere taşıyacağımıza dini kendi ülkemize yaysak ya. Bir grup tarikatlara bırakmışsınız. Okullara cemaatler girmiş. İşte oraya o girmiş, buraya bu girmiş. Çocuklar okula aç gidiyor. Öğrenciler aç. Parası olmayan okuyamayacak hale gelmiş. Sokaklar hani tabiri caizse her gün kan gölüne dönmüş. Ama hayat güzel mi? Değil arkadaşlar. Hayat kimseye toz pembe değil. Hani diyeceksiniz ki abi sen bu kadar uzun video çekmedin niye? Evet. Şimdi onun küçüğü bunun büyüğü şu bu dediler. Ülkede 1 gram para vardı. Onu da İmamoğlu'nu tutuklamak için, cezaevine atmak için harcadılar. Birine bir şey diyorsun, bir AKP'liye bir şey diyorsun. O öyle şu böyle böyle. Geçen gün sokakta geziyorum. AKP'nin standına rastladım. Dediler ki gel abi seni üye edelim. Gittim.
Dedim ki 3 soru soracağım, 3 cevap istiyorum. Sorunun bir tanesi. Emekliye ne vereceksiniz? Başladılar kemküm yapmaya. İşte mecliste işte uğraşıyorlar, işte şöyle olacak da böyle olacak da işte biz asgari emekli, en düşük emekli maaşını işte 16 bin liraya getirecekler. Üstüne işte refah payı olacak da şu olacak da bu olacak da. Dedim ki bana hikaye okuma kardeşim. Hikaye okuma. Emekli diye ne kadar zam verecekler? Bana onu söyle. Söyleyemediler. Net bir şey kendileri de bilmiyor. Saf rüzgar yani. Ondan sonra dedim ki peki emeklinin üzerindeki reform yasasını niye kaldırdınız? Yani AKP ile MHP neden kaldırdı reform yasasını? O zamanlar MHP var mıydı bilmiyorum bunun için ama niye kaldırdınız? Ona hemen lap cevabı verdiler. Dediler ki işte o bizim işimiz değil. İşte sosyal sigortalar kurmuş. Ne dedim bak arkadaşım. Emekli üzerindeki reform yasasını kim kaldırdı? AKP kaldırdı. Niye kaldırdı? Emekli fazla para almasın. Ya şimdi ben şöyle bakıyorum. Biri işte Ecevit'e laf atıyor, biri Demirel'e, biri rahmetli Mesut Yılmaz'a. İşte Mesut Yılmaz bugüne kadar ne verdi de işte şu oldu bu oldu, işte diğer hükümetler ne verdi ki işte en parayı biz veriyoruz. Dedim arkadaşım sen git şunun cevabını öğren gel. De ki emeklinin üzerindeki reform yasasını biz niye kaldırdık? Bunu öğren gel. Ben sana dedim 500 tane üye vereceğim. 500 tane üye vereceğim. İşte durdu. Dedi ki ben dedi seninle tartışmak istemiyorum. Dedim ki ben de tartışma zaten. Ben de tartışma. Sen benim soruma cevap veremiyorsun. Sokaktaki garibanı kandırmaya çalışıyorsun. Gerek yok dedim. Şimdi ben şöyle bakıyorum. Evet. Sokağa çıkıyorum. Sokakta bakıyorum. Benim de bir haber sitem var. Kendime göre bir haber sitem var. YouTube'da yayın yapıyorum. Şimdi şöyle bakıyorum. İnsanları seziyorum. Evini et alamayan, ekmek alamayan ama ihtişamdan da ödül vermeyen insanlar var. Adama diyorsun ki geçinebiliyor musun? Evet geçiniyorum diyor. Kamerayı uzatıyorsun. Geçiniyorum. Tabii ki geçiniyorum. O var, şu var, bu var. İşte diyor Almanya'da diyor bir kilo bir domates diyor olmuş diyor işte 10 euro, 20 euro, 30 euro, Türkiye cennet. Diyorum ki sen paranı dolar mı alıyorsun? Hayır. Euro mu alıyorsun? Hayır. Sen emekli maaşını euro olarak mı alıyorsun? Hayır. Ne alıyorsun? TL olarak. Sen dedim <laughs> elin Amerika'sının dolarından, elin Almanya'sının parasından, Rus'un manatından da onun Azerbaycan'ın şeyinden. Sen kendi paranla kıyaslayacaksın. Sen geçinebiliyor musun? Kamerayı kapatıyorum. Diyorum ki abi söylediklerinde doğru musun? Ya hiç sorma diyor işte açlık var, o var, şu var, bu var, geçinemiyoruz.
Ya arkadaş, kameraya söyleyemediğin şeyi toplumun haricinde söylemeyin. Ben insanın içindeyim. Ben gerçekten bulunduğum mühitte Türkiye genelinde hemen hemen herkesin dert aynı, emekli aynı. Ama şunu söylüyorum. Siz emekliye zam vermezseniz bu emekli size çok büyük darbe vuracak. Bunu söylüyorum. Ha, bu ara YouTube'da haber kanalım var. Hepinizi bekliyorum. Buyurun gelin. Latif 53, yani Nuri Latif veya Latif 53, her türlü bulabilirsiniz ama Nuri Latif olarak YouTube'da hepinizi bekliyorum. Bay bay.